Ve şimdi sahne Resul'ün.
Birazcık vicdan muhasebesi yapalım mı? Birazcık iç muhasebe kayıtlarımızı karıştıralım mı hep beraber? Evet. Hadiste buyurdular birleştiren olun olmayın bölen. Dilim ayrı bir cumhuriyet benim bedenimde özerk. İnsanlık yatak döşek senin yere batsın tören misal. Kulun yolunda Yarab aciz bir kölen. Bugün cuma gecesi okuyalım Yasin Amme Tebareke. Maalesef ki ülkemde bilinen tek dua Sübhaneke. Şeytana diren biraz az da olsa muharebe. Ne farkımız kalmış Lut kavminden?
Azıcık mukayese.
Yüzünde nur olsun istiyorsan iki rekat teheccüd. Sen çalış dedin bırak Rabbe biraz tevekkül. Allah için düşün biraz az da olsa tefekkür. Yolun sonu güzel inşallah sonunda tebessüm. Kalbimdeki yaralara şifalı bir kaplıcasın. Nasır tutmuş günahlarım tövbelerim yaktı canı. Herkesi taşırlar bir gün dört kollu tabutla. Nefes alırken diyor ki
Allah'ı kanıtla.
Yalvardım yalvardım durmadı gönlüm susmadı vicdanım susmadı. Ben buldum derdime dermanı sensin Yarab. Yalvardım yalvardım durmadı gönlüm susmadı vicdanım susmadı. Ben buldum derdime dermanı sensin ya Rab. Boşuna inmedi Araf Ankebut Sebe. Her ayetin nüzulünde var derin bir sebep. Yapıştı yüzsüz şeytan kırım Kongo kene. Sadaka oldu aparkat bak dağıldı şeytanın çene. Sözlerim hayra anahtar şerre kilit. Kırk derede kırk gün yıkansan çıkmaz kirin. Kalp lekesi bu çözümü belli tövbe istiğfar. Gayrısının sonu belli açıkça intihar. Yaptıklarım aslında kendime itiraf. Bazen kabul görür bazen kendimce itiraz. Yeter artık göster biraz amellerine ihtimam. Gayrısının sonu belli Misal ki günahkar kulların en adisi.
pişmanlık ve keder gam.
Günahlarını yısan dolar kelebekler vadisi. Oğlu var bir de sözleri başka yok ki varisi. Ama Rabbi var onun yüreğinde sanma onu sahipsiz. Yalvardım yalvardım durmadı gönlüm susmadı vicdanım susmadı. Ben buldum derdime dermanı sensin Yarab. Yalvardım yalvardım durmadı gönlüm susmadı vicdanım susmadı. Ben buldum derdime dermanı sensin Yarab.